Merhabalar arkadaşlar, Kripto Furky YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, geçtiğimiz dönemde sizlerle paylaşmış olduğum Blum airdrop'unun yeni güncellemelerini sizlerle birlikte paylaşacağım bugün. Bilmiş olduğunuz gibi arkadaşlar, Blum yine Notcoin'den sonra Telegram üzerinden kendi botunu başlatıp ve yüksek potansiyelli bulduğum piyasadaki en kaliteli botlardan bir tanesi olan bir kripto para projesidir arkadaşlar. Ve yaklaşık olarak iki aydır aktif şekilde kazım yapıyoruz ve artık yavaş yavaş listeleme dönemine yaklaşıyoruz. Dünden itibaren arkadaşlar Blum'da cüzdan bağlama özelliği geldi. Bugün sizlere nasıl cüzdanımızı bağlarız bundan bahsedeceğim. Bir de bununla birlikte de Blum'un yeni paylaşmış olduğu roadmap yani yol haritasını sizlerle birlikte paylaşacağım. İlk önce gelin sizlerle birlikte roadmap'ine bakalım, ne zaman listelenecek veyahut da ne tür haberler var. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi Blum'un resmi Twitter hesabına baktığımız zaman aktif olarak üç milyon aboneye ulaşmış bulunmakta. üç milyon takipçinin yanı sıra da arkadaşlar bakın yaklaşık olarak kırk beş dakika önce, yani bir saat önce bizlerle bir yol haritası paylaştılar. Yol haritasında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sarı olan yazılar tamamlanmış programlar. Bundan sonrakilerde artık gelen kısımlar. Arkadaşlar şu anda bizler iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğindeyiz. Yani Q üç dediği üçüncü çeyrek, Q dört dediği dördüncü çeyrek. Her üç ay bir çeyreğe tekabül ediyor. Ocak, Şubat, Mart birinci çeyrek, Nisan, Mayıs, Haziran ikinci çeyrek, Temmuz ve Eylül'e kadar olan kısım da üçüncü çeyrek oluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi üçüncü çeyrekte de Swap, Wallet ve diğer özelliklerin geleceğini söylüyor. Bakın burada MemePad var arkadaşlar. Ağustos'un yirmi dördünde başlayacak. MemePad de şöyle bir şey. Yeni çıkacak olan meme coin'ler artık Blum üzerinden çıkacak. Ve bu meme coin'leri erken şekilde alabilmek için de insanların Blum'a ihtiyacı olacak. Yani belirli bir miktar Blum olması lazım bu meme coin'leri alabilmemiz için. Ve Blum da artık yavaş yavaş kendi potansiyelini arttırıyor. Ve Blum'un değerinin daha da çok artmasına sebep oluyor. Blum bilmiş olduğunuz gibi Binance'ın eski ortaklarından bir tanesinin çıkarmış olduğu bir proje. Çok köklü ve çok kaliteli bir proje. Belki de şu anki piyasadaki bütün Telegram botları arasında en kaliteli bulduğum proje diyebilirim arkadaşlar. Listelenme ile alakalı ne zaman listelenecek diye bir bilgi vermemişler bize. Lakin ben yine aynı şekilde üçüncü çeyrekte listeleneceğini düşünüyorum. Yani Ağustos ve Eylül iki aydan bir tanesini kesinlikle listeleneceğini düşünüyorum ben. Tabii ki tamamen kesin bir detay yok. Şu ayda listelenecek veya şu günde listelenecek diye. Bizlere paylaşmış olduğu yol haritasında sadece projesinin ileriye dönük olan yol haritasını paylaşmışlar. Yine aynı şekilde Blum'un kendi blog sitesine baktığımız zaman da burada bizlere değişik açıklamalar yapıyor arkadaşlar. iki bin yirmi dördün üçüncü ve dördüncü çeyreğini ortak olarak paylaşmışlar. Ürün lansmanı yapıyorlar.
Kripto paraların temel analizini yapabileceğimiz bir platform oluşturmak Blum'un asıl amacı bu. Bununla birlikte kendi token'ını da çıkarıyor ve tabii ki de bunlara ek olarak kendi platformu üzerinden hem kripto para lansmanı yapacak Launchpad platformu olarak hem de çeşitli opsiyonlarla birlikte Blum'un kullanımına teşvik edecek insanları. Şu anda bilmemiz gereken yeni özellikler bunlar. Cüzdan bağlama olayına gelelim arkadaşlar. Blum'da da yine bilmiş olduğumuz gibi ton ekosistemi kullanılıyor. Ben bunları sizlere telefon üzerinden göstereceğim. Telefonumun ekranını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben buradan sizlerle birlikte Blum'a girmek istiyorum. Bakın burada da bizim kendi Telegram grubumuz. Aklınıza takılan sorularınızı buradan sorabilirsiniz. Telegram grubumuzun linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım sizlerle birlikte. Blum'a giriş yapıyorum arkadaşlar. Blum'a girdikten sonra Launch Blum seçeneğine basıyorum. Bu aralar fazla aktif şekilde kasmıyorum. Şu anda yüz altmış beş bin Blum puanım var. Alt tarafta da biletlerimin arttığını görebiliyoruz. Ben bunları toplu halde yapmayı tercih ediyorum. Bakın alt tarafta üç tane sekmenin yanında Wallet sekmesi çıktı. Bizler buradan cüzdan oluşturacağız. Cüzdanımızı bağlayacağız. Şimdi Notcoin'den airdrop kasan arkadaşlarım ton cüzdanını bağlamıştı. Yine aynı şekilde Hamster Kombat, YesCoin ve bu tür airdroplara bağlamış olduğumuz Ton Wallet'ımızı veyahut da Tonkeeper'ımızı Blum üzerinden bağlayacağız. Şimdi Telegram üzerinden çıkan airdropların hepsi Ton ekosistemini kullanıyor. Bunlardan tabii ki de M M F var mesela, Linea ağını kullanan, ama genellikle Ton ekosistemi kullanılıyor. Blum da yine Ton ekosistemini tercih etmiş. Buradan Connect Wallet seçeneğine basıyorum. Buradan Open Wallet in Telegram diyorum. Otomatik olarak benim cüzdanım geldi zaten. Ben buradan cüzdanımı bağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Blum Ton Space cüzdanıma bağlandı. Tekrardan Blum'a döndüm. Ton Wallet'ın başarılı olarak bağlandığını gösteriyor. İlerleyen günlerde Blum kendi cüzdan uygulamasını çıkaracak ve buradan bizler Blum Wallet açacağız. Bununla alakalı ilerleyen günlerde tekrardan sizlere video çekeceğim. Ve tabii ki de şu an açık olmadığı için çekemiyorum. Normalde şimdi çekerdim. Bir de Wallet Connect seçeneği var arkadaşlar. Bu iki tane seçenek aktif olunca üçüncü seçenek de otomatik olarak aktif olacak. Ve bizler artık çekim işlemlerimizi Blum üzerinden kendi bağlamış olduğumuz cüzdanımıza veyahut da eğer ki borsalara direkt çekme opsiyonu gelirse çekim zamanı direkt borsa cüzdanımızda buraya girip çekim yapabileceğiz. Lakin şu anki ilk anlatımlara göre bizler kazanmış olduğumuz Blum'ların token'a dönüşmesiyle birlikte çekim yapacağımız cüzdan buraya bağlamış olduğumuz cüzdan. Nasıl cüzdan açarım tarzında bilmeyen arkadaşlar için cüzdan kurma linkini de aşağı bırakacağım. Wallet sekmesine geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yine Telegram botu. Bu bize ait olan bir cüzdan. Buraya başlatıp kendimize bir cüzdan adresi oluşturuyoruz. Ve burada arkadaşlar oluşmuş olan cüzdan adresimizde katılmış olduğumuz airdroplardan gelen ödülleri buraya çekip buradan da borsalarımıza çekebileceğiz veyahut da buradan satabileceğiz arkadaşlar. Şu anlık Blum'la alakalı anlatmak istediklerim bunlardı. İlerleyen günlerde dediğim gibi eğer yeni özellikler falan gelirse sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar listelemesi yaklaşan Pixelfi var. Pixelverse veyahut da Pixel Tap adıyla biliniyor. Fakat kripto para projesi olarak kendisine Pixfi adını belirlemiş.
Ve şu anda da top bir borsalarda listeleme haberi geliyor. on sekiz Temmuz'da listeleme olacak. Çekimlerle alakalı herhangi bir bilgilendirme yok. Yarın veyahut da öbür gün her şey netleştiği zaman nasıl çekersiniz? Bunlara ait sizlere bir video çekeceğim. Şu anlık anlatmak istediklerim bunlardı. Bu ve buna benzer içeriklerden en erken şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.